Zirvede kalmak istiyorsanız doğru yerdesiniz.
Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 9. Sınıflar Demokrasi ve İnsan Hakları dersi 2. Dönem 1. Yazılı açık uçlu soru örnekleriyle karşınızdayım. İlk sorumuz: çevreyi geliştirmek, çevre sağlığını korumak ve çevre kirlenmesini önlemek kimlerin görevidir? Tabii ki her şeyi devletten beklemeyeceğiz arkadaşlar. Hem devletin hem de vatandaşın görevidir. İkinci sorudayız. Vatandaşların hükümet yetkililerinin seçimi ve onların yaptıkları işleri doğrudan ya da dolaylı olarak etkileme amacıyla giriştikleri yasal her türlü eyleme ne ad verilir? Tabii ki katılım denir arkadaşlar. Bu kavrama katılım denir şeklinde bu cevabımızı verelim. Üçüncü soruya bakıyoruz. Evet, üçüncü soruda vatandaşlık hak ve sorumluluğumuza bir örnek veriniz. Arkadaşlar nedir mesela? Ailede, okulda ve toplumsal yaşam içinde karar alma süreçlerine katılabilme. Bu bizim bir hak ve sorumluluğumuzdur. Hemen yazalım arkadaşlar. Ailede ve toplumda, yaşam içinde, evet, yaşam içinde karar alma süreçlerine katılabilme diyelim. Evet, bu şekilde üçüncü sorumuzun da cevabını verelim. Bir cümleyle geçiyorum diğer sorumuza. Evet, burada da resmi kurumların dışında kalan ve bunlardan bağımsız olarak çalışan politik, sosyal, kültürel, hukuki ve çevresel amaçları doğrultusunda lobi çalışmaları yapan, üyelerini ve çalışanlarını gönüllülük yöntemiyle belirleyen, kar amacı gütmeyen ve gelirlerini bağış ve üye aidatı ödemeleriyle sağlayan kuruluşlara ne ad verilir? Tabii ki sivil toplum kuruluşu arkadaşlar. Evet, sivil toplum kuruluşunun tanımı da bu şekilde. İki taraflı soruya da hazırlıklı olabilirsiniz. Kişiye veya gruba karşı gösterilen olumsuz tutum ve davranışların tümüne ne ad verilir? Tabii ki ayrımcılıktır arkadaşlar. Onu ayırmak, ötelemek. Dolayısıyla bu bahsettiğimiz kavramın ayrımcılık olduğunu unutmayalım. Demokrasinin özelliklerinden 4 tanesini yazınız. Arkadaşlar demokrasi deyince bir kere halkın egemenliğine dayanan bir yönetim şekli. Hemen yazalım. Halkın egemenliğine dayanan yönetim şekli. Bir diğeri halkın görüş ve düşüncelerinin özgürce ortaya konulduğu bir yönetim şekli. Dolayısıyla düşünce özgürlüğünün olduğu yönetim şekli. Bir diğeri tolerans sınırları içinde tartışma ortamının yaratıldığı bir yönetim şekli arkadaşlar. Tolerans yani tahammül edilebilecek sınırlarda, tolerans sınırları içinde tartışma ortamı yapılır diyelim. Ve sonuncu olarak da insan haklarını temel alan bir yönetim şeklidir arkadaşlar. İnsan haklarını temel alan bir yönetim şeklidir. Evet, bu şekilde 6. soruyu da cevapladıktan sonra 7'ye bakıyorum. Belli bir alanda yaşayan ve birbirleriyle sürekli etkileşim halinde bulunan canlılar ile onların cansız çevrelerini oluşturduğu bütüne ne ad verilir? Tabii ki bir sistem ismidir. Ekosistem denir arkadaşlar. Evet, buraya da ekosistem denir şeklinde kısa cevabımızı verelim. Ekosistem nedir şeklinde de sorulabilir. Aman dikkat arkadaşlar. Evet, 8. soruya bakalım. 8. soruda bir ürün veya hizmeti özel amaçlarla kullanan ya da tüketen kişiye ne denir? Tabii ki tüketen kişi ise bu insanlara tüketici denir arkadaşlar. Demokratik vatandaşın taşıması gereken özelliklerden 4 tane yazınız. Evet, demokratik vatandaşsak eğer taşımamız gereken ne arkadaşlar? Birincisi sosyal adalete inanır yazalım. Sosyal adalete inanır. Bir diğer arkadaşlar çeşitliliğe karşı çıkmaz. Çeşitliliğe karşı çıkmaz. Evet, bu da önemli. Toplumdaki çeşitliliklerin normal olduğunu, zenginlik olduğunu bilir. Bir diğeri görüş ve düşüncelerini rahatlıkla ifade eder. Görüş ve düşüncelerini Rahatlıkla söyler diyelim. Ve son madde olarak da söyleyeceğimiz arkadaşlar, kendisini ve başkalarının hak ve özgürlüklerini bilir. Kendisinin ve başkalarının hak ve özgürlüklerini bilir. Evet, bir diğer ifadeye bakıyorum arkadaşlar. Burada da 10. sorudayız. 10. sorumuz maddeli bir soru görüyorsunuz. Peki 10. soruda ne istiyor bizden? Cumhuriyetin niteliklerinden olan sosyal devletin amaçlarından 4 tanesini yazınız. Evet, sosyal devletin amaçları bir kere devlet mülkiyetinin genişletilmesi var arkadaşlar. Devlet mülkiyetinin genişletilmesi, yani devletçilik ilkesi. Bir diğeri istihdamın geliştirilmesi. İstihdamın geliştirilmesi. Bir diğeri sosyal güvenliğin yaygınlaştırılması. Sosyal güvenliğin yaygınlaştırılması. Ve son olarak da diyebileceğimiz fırsat eşitliğinin sağlanmasıdır arkadaşlar. Fırsat eşitliğinin sağlanması diyelim. Evet, bunların hepsi sosyal devletin amaçlarından 4 tanesi arkadaşlar. Evet, bilgi ve iletişim teknolojilerini kullanırken uyulması gereken etik ilkelerden 4 tanesini yazınız. Evet, etik ilkeler neler arkadaşlar? Şikayet hakkını kullanırken saygılı bir dil kullan arkadaşlar. Saygılı bir dil kullanılmalı. Bir diğeri, eleştirirken adaletli olmayı ihmal etmemeli. Eleştirirken adaletli olunmalı. Bir diğeri, tolerans olması gereken konularda aşırı tepki vermemesi gerektiğini bilmeli arkadaşlar. Aşırı tepki verilmemeli. Ve son madde olarak da talep ettiği demokratik hak ve özgürlüklerin herkes için eşit uygulanmasını istemeli arkadaşlar. Hak ve özgürlükleri Herkes için eşit uygulamalı diyelim. Evet, bunu da maddeli olarak yazdıktan sonra geçiyorum diğer bir maddeli soruya arkadaşlar. Burada da insan haklarının özelliklerinden 4 tanesini yazın. Evet, insan hakları biliyorsunuz ki evrenseldir. Tüm dünyayı ilgilendirir. Evrenseldir yazalım. Bir diğeri geri alınamaz haklardır arkadaşlar. Yaşam hakkını veriyorsanız bir insanı geri alamazsınız. Dolayısıyla geri alınamaz haklardır diyelim. Bir diğeri başkasına devredilemez arkadaşlar. Başkasına devredilemez. Ve son olarak da tüm insanların eşit bir biçimde sahip olduğu haklardır. Evet. Tüm insanların sahip olduğu genel haklardır. Evet, insan hakları böyle bir şey arkadaşlar. 13. soruya geçerken. Evet, diğer soruda insanlar kültürel ve kişisel özellikler bakımından birbirinden farklıdırlar. Dili, dini, kültürü, yeme içme ve giyim kuşam alışkanlıkları farklıdır. Buna göre toplum içinde bu çeşitliliğe karşı nasıl davranmalıyız? Tabii ki kültürel farklılıkların bu çeşitliliklerin, bu zenginliklerin doğal olduğunu kabul ederek farklı kültür ve değerlere saygı duymalıyız. Biz saygı duyalım ki onlar da bize saygı duysun haliyle. Evet, alışveriş esnasında bir sorunla karşılaştığımızda hangi hattı aramamız gerekir? Arkadaşlar bu hat bilindiği gibi Alo 175 tüketici şikayet hattıdır arkadaşlar. Alo 175 tüketici şikayet hattı. Evet, bu şekilde de bu Alo 175'in ne olduğunu ve ne işe yaradığını da hatırlatmış olduk ve geçtik videomuzun son sayfa ve sorularına. Evet, 15. sorudayız. Özgür ve özerk olabilmeyi başarmış bir kişide bulunan özelliklerden 3 tanesini yazınız. Arkadaşlar bu kişiler biliyorsunuz ki eleştirel düşünebilir. Hemen yazalım. Eleştirel düşünebilirler.
Bir diğeri gelenekleri körü körüne takip etmezler arkadaşlar. Gelenekleri, örf, adet bazıları tahmin edilemeyecek sınırda, özellikle doğuda biliyorsunuz. Gelenekleri körü körüne, taassup içinde yani, takip etmez. Ve son olarak da hak ve özgürlüklerini ötelemeden ve kendi iç sesine kulak vererek kullanılır arkadaşlar. Hak ve özgürlüklerini ötelemeden kendi iç sesine kulak vererek kullanır. Evet, 16. soruya geçiyoruz böylelikle. Demokrasinin temellerinden olan Magna Carta hangi ülkede ilan edilmiştir? Arkadaşlar 1215 yılında biliyorsunuz ki kralların baronlara ve o zamanki derebeylerine, yani bizdeki ağalık var ya, o ağalara karşı haklarından taviz vermesiydi. Dolayısıyla 1215 yılında yazalım arkadaşlar. İngiltere'de ilan edildi. Artık krallıkların da kendi haklarından taviz verdiği bir anlaşma arkadaşlar bu Magna Carta. Demokrasi kavramı ilk kez hangi millet içerisinden çıkmıştır? Evet, demokrasiler Yunan milletinin içinden çıkmıştır arkadaşlar. Buraya da Yunan milleti şeklinde yazalım. Sivil toplum örgütlerine 4 tane örnek veriniz. Evet, sivil toplum örgütü deyince aklımıza TEMA geliyor arkadaşlar. Erozyonla bu mücadele eden vakıf. Bir diğeri herhangi bir vakıf, sivil kuruluşlar olarak yazdığımız vakıflar, dernekler ve sendikalar arkadaşlar. Bunların hepsi birer sivil toplum örgütüdür arkadaşlar. Ne kadar vakıf varsa etrafınızda, ne kadar dernek varsa, sendika varsa bunların hepsi sivil toplum kuruluşu diyoruz. Etkin vatandaş olarak kişisel haklarımızdan ve sorumluluklarımızdan beşer tanesini yazınız. Evet, kişisel haklarımız neler arkadaşlar? Bir kere olmazsa olmaz yaşam hakkı zaten. Yaşam olmayınca diğerlerinin bir anlamı var mı? Yok. Birincisi yaşam hakkı. Diğeri sağlık hakkı. Sağlık olmayınca da diğerlerinin çok bir önemi yok. Sağlık hakkı. Bir diğeri eğitim hakkı. Bir diğeri beslenme hakkı.
Ve son olarak da barınma hakkı diyoruz arkadaşlar. Bunlar bizim haklarımız insan olarak. Peki insan olarak hakkımızı alıyoruz da sorumluluklarımız ne? Tabii ki bir ülkede etkin bir vatandaş olarak yaşıyorsak bir kere kanunlara uymak var arkadaşlar. Sorumluluklar olarak kanunlara uymak yazalım. Bir diğeri yine oy vermek. Bir diğeri vergi vermek. Evet, bu vergi vermek de çok önemli vatandaş olarak. Bir diğeri yine askerlik yapmak. Ve son olarak çevreye saygı göstermek diyelim arkadaşlar. Çevreye saygı göstermek diyoruz ve bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar kanalımızın ismi Özel Öğretmen, abone olmayı unutmayın lütfen parolasıyla hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Videomuzu beğenip abone olmayı, sınıf arkadaşlarınızla kanalımıza davet etmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.